Evet arkadaşlar, ben Ali Bayır. Biliyorsunuz ki 23 abone. Bundan sonra şöyle videolar yapmayı düşünüyorum. Yorumun altına yazacaksınız ki Ali, durun. Yorum yazacaksınız ki Ali şunu şunu yap mesela. Mesela Ali Brawl Stars'ta 2000 kişi yoktan 5 kişi öldüremezsen bana taş al veya öldüremezsen cezalı kutu aç veya PUBG de olabilir. Mesela ne olsa PUBG'da 20 kill al filan. Yani istediğiniz oyunu yazabilirsiniz ama Ali şöyle bunu yap yazmalısınız. Yani evet. Ondan bundan sonra böyle videolar gelecek. Sizin dediğiniz gibi yoruma böyle Ali bunu yap yazarsanız işte istediğinizi yazın. Ali bunu yap olarak istediğiniz oyunu oynayacağım. Görev vereceksiniz yani bir nevi. Arkamda bir şey mi var lan? Yok. Neyse. Yani bu challenge'ı başlattım. Beni utanca uğratmayın.